1. Petrus kitabı 4. Bölüm. Mesih bedende acı çektiğine göre siz de aynı düşünceyle silahlanın. Çünkü bedende acı çekmiş olan günaha sırt çevirmiştir. Sonuç olarak dünyadaki yaşamının geriye kalan bölümünü artık insan tutkularına göre değil, Tanrı'nın isteğine göre sürdürür. İnanmayanların hoşlandıklarını yapıp sefahat, şehvet, sarhoşluk, çılgınca eğlenceler, içki alemleri ve iğrenç putperestlik içinde yaşayarak geçmişte harcadığınız günler yeter. İnanmayanlar kendinizi onlarla birlikte aynı sefahat seline atmamanızı garipseyerek şimdi size küfrediyorlar. Onlar yaşayanları ve ölmüş olanları yargılamaya hazır olan Tanrı'ya hesap verecekler. Nitekim müjde ölülere de bildirildi. Öyle ki onlar bedence diğer insanlar gibi yargılansınlar ama ruhça Tanrı gibi yaşasınlar. Her şeyin sonu yakındır. Bu nedenle sağduyulu olun ve dua etmek için ayık durun. Her şeyden önce birbirinize olan sevginiz candan olsun. Çünkü sevgi birçok günahı örter. Söylenmeden birbirinize karşı konuksever olun. Her biriniz hangi ruhsal armağanı aldıysanız bunu Tanrı'nın çok yönlü lütfunun iyi kahyaları olarak birbirinize hizmet etmekte kullanın. Konuşan Tanrı'nın sözlerini iletir gibi konuşsun. Diğerlerine hizmet eden Tanrı'nın verdiği güçle hizmet etsin. Öyle ki İsa Mesih'in aracılığıyla Tanrı her şeyde yüceltilsin. Yücelik ve kudret sonsuzlara dek Mesih'indir. Amin. Sevgili kardeşlerim, sınanmanız için size giydirilen ateşten gömleği size garip bir şey oluyormuş gibi garipsemeyin. Tersine Mesih'in acılarına ortak olduğunuz oranda sevinin ki Mesih'in görkemi görüldüğünde de sevinçle coşasınız. Mesih'in adından ötürü hakarete uğrarsanız size ne mutlu. Çünkü Tanrı'nın yüce ruhu üzerinizde bulunuyor. Hiçbiriniz katil, hırsız, kötülük yapan ya da başkalarının işine karışan biri olarak acı çekmesin. Ama bir kimse Mesih inanlısı olduğu için acı çekerse utanç duymasın. Taşıdığı bu adla Tanrı'yı yüceltsin. Çünkü yargılamanın Tanrı'nın ev halkından başlayacağı an gelmiştir. Eğer yargılama önce bizden başlarsa, Tanrı'nın müjdesine kulak asmayanların sonu ne olacak? Eğer doğru kişi güçlükle kurtulursa, tanrısız ve günahlı kişiye ne olacak? Bunun için Tanrı'nın isteğine uygun olarak acı çekenler, iyilik yaparak canlarını güvenilir Yaradan'a emanet etsinler.